Uçuyorum yıldızların üzerinde, yeah. Bozuk sirayeti, bozuk flashlarım bre. Karanlıklar içindeyim ama ruhum fresh. Bozuk plaklarım bro, kararır gözlerime. Çok savaştım yıkık içimdeki tüm inançlar. Sonu değil belki ama tutunmamı sağlar. Günüm anlar, son değil ama bitik hep olanlar ondan. Ah. Yeniyorum savaşımı yeniden. Rüyadan uyandım, bu kaçıncıydı sevinmem. Küllerimden doğar mıyım ki bağladı yerimden. Hayatım mücadele, gay bıraktım bir ton yara. Gülmedim de yıprattım gece dörtte dumanlara. Yok artık içimde börek, yıprattım acımadan. Yitiriyor inancımı acı ve kan. Bu sonu değil gibi ama tüketiyorum harıl harıl bir viskiyle başladı gecem. Tükettim anıları kırık mazi ama silüetim karanlıklardayım ve sırtımda bıçaklarımla aldım yolu yaraladım. Sana bırakamam silüetim elimden. Kalkamam bu zaman geçer hislerimden ve giden. Seni göremem, kısık gözlerimle çoktur attım şehirden. Hey. Işıklarım parlıyordu odama flashlight. Dramlarım ağır gece dörtte full dream. Uzuyorum gökyüzüne, yatacak yerim yok. Tanrı'yı selamladım ve kayboldum, hiç ses yok. Yok. Ama benim için değil şartlar. Koruyorum yine başa sarmam. Üstüm full dolu çektiğim dumandan.